Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte oyun hamurlarıyla elden şekil yapıp sonra Barbie'lerle derken şu Polly Pocket'ten, Polly Pocket'ten, göstermedim, Polly Pocket'ten, LOL'den, taraktan, böyle küçük Barbie tarağından ve şöyle minik oyuncaklardan, bir tanecik de minişten şekiller yapacağız. Ben şu ikisini birleştirmeyi birleştirmek istiyorum. Birleştirelim mi? Birleştirdim gitti. Şimdi ben bunları iyice yoğurayım. Videoya devam edeyim. Arkadaşlar bir de keçeli kalemlerim var. Onunla renklendirebilirim. O yüzden şu şekilde kalmasını istiyorum. Şöyle. Bu şekilde kalmasını istiyorum. Şunları kenara çekelim. Kameranın önü açılsın. Bunu koyalım sadece. Evet. Benim dertlerim masaya yapışan hamurlar. Bakın şuraya bir hamur yapıştı. Evet, şimdi renklendirsek mi? Hem turuncu biraz rengini bozdu. Büyümesi için ben sim, turuncu simli olduğu için simlendi. Benim onu simli yaptığım için sim döküp bence renklendirelim. Şimdi telefon düştü arkadaşlar. Biraz daha şöyle. Arkadan sesler gelebilir bu arada. Ee, şimdi şununla renklendirmek istiyorum biraz. Belki renklenir. Mavi ile de renklendiririm sonra ama şunu bir denemek istedim. Şimdi yaptım. Şöyle sadece bir yerine bastırarak kan gibi ıy, hemen karıştırıyorum ben bunu, kan gibi gözüküyor.
Şunu şöyle. Arkadaşlar ben bunu ıı, şu iki renkle renklendirip videoya devam ediyorum. Arkadaşlar ilk olarak şöyle bunu yaptım. Aslında cetvelle yapayım. Daha düz olur. Ben bunu renklendireceğim. Arkadaşlar şimdi şurayı düzleştirdim ve bu iki kalemle çiziyorum şimdi bunu. Şimdi yoğuruyorum maviyi. Evet arkadaşlar, şimdi bununla çizeceğim. Az bastırarak çizeyim. Arkadan annem abime bağırdığı için özür dilerim. Abim beni dinlemiyor, susmuyor. Arkadaşıyla oyun oynuyor. Bir tarafı çok güzel renklendirdim. Evet, şimdi ben bunları yine yoğuracağım. Arkadaşlar renklenmedi ama ben nasıl renklendireceğimi biliyorum. Bunun mürekkebiyle. Bir yere batırmadan yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi e, şununla bir kez şöyle yapayım. Şununla yapayım. Şununla yapayım. Şununla yapayım. Şununla yapayım. Ve video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Devamı için like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu paylaşmayı, en alta inerek de yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.